Rahat uyuyabildin mi? Diye sordular. Nezaketen rahattım dedim. Benden rahatsız oldukları belliydi. Ödevi hızlıca halledip buradan gitmeyi düşünüyordum. Köy kahvesinde kahvaltı ettikten sonra yavaş yavaş hazırlanmaya başladım. İnegöl'de bir otele yerleşip baştan savma fotoğraflarla projeyi sunacaktım. Ben çantamı hazırlarken köylülerden bir tanesi "Hayırdır kardeş, ne tarafa?" diye sordu. İnegöl'e gideyim, size rahatsızlık verdim dedim. Ses çıkarmadılar. Rahatsızlık duyduklarını kabul ediyorlardı bir bakıma. Herkese afiyet olsun dedikten sonra kapıya doğru yöneldim. O sırada genç bir çocuk beni tuttu. Köyde gördüğüm tek genç çocuk buydu. Hocamız köy yollarının kapalı olduğunu, seni iki üç gün daha misafir edeceğimizi söyledi dedi. Hoca mı? Hocanız kim? Diye sordum. Sonra tanışabileceğimi söyledi. Çocuk yavaşça köydeki erkeklerin oturduğu kahve masasına doğru yürüdü. Onu görenler sanki genç birini görmüş değil de aile büyüklerini görmüş gibi ellerini önüne bağladı. Hocanın misafiridir hala dedi. Hepsi bana bakıyordu. Bunları söyleyen adama teşekkür ettim. Kalabileceğim bir yer var mı diye sordum. Halledeceğini söyledi ve köy kahvesinden çıktı. Beyaz bir atı vardı. Atın üzerine atlayıp köy ormanına doğru ilerledi. Çocuğun dediklerinden sonra köy ahalisi bana ilgi göstermeye başlamıştı. Sofranın baş köşesine oturtup bana sorular sormaya başladılar. Onlar bana soru sordukça ben de onlara sormaya başladım. Ama aklımda hep köyde neden cami olmadığı sorusu beliriyordu. Gereken cesareti topladıktan sonra onlara sordum.